Çanakkale Savaşı'nın kahraman kadınlarının anısı fedakar hemşirelerin yüzüğünde yaşayacak. Evet, Meram Belediyesi'nce koronavirüsle mücadelede büyük fedakarlıklarla hizmet veren hemşirelere Çanakkale Savaşı'nda vatan için kahramanlıkla mücadele eden kadınların hikayesini simgeleyen Cihadiye yüzüğü hediye edildi. Programa Vali Cüneyt Orhan Toprak da katıldı.
Meram Belediyesi salgınla mücadelede büyük fedakarlık gösteren hemşireleri unutmadı. 12 Mayıs Hemşireler Günü ve Hemşireler Haftası dolayısıyla Meram Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nde düzenlenen programda hemşirelere Çanakkale Savaşı'nda vatan için kahramanlıkla mücadele eden kadınların hikayesini simgeleyen Cihadiye yüzüğü hediye edildi.
Özellikle şu Covid-19 sürecinde aslında her zaman kıymetini, değerini bilen insanlarız ama bir daha gösterdi ki pandemi dönemlerindeki yaptıkları fedakarlıklar aynı savaş döneminde cephede askerlerimizin, komutanlarımızın yaptığı fedakarlıklardan daha farklı değil.
Meram Belediye Başkanı Mustafa Kavuş, sağlık camiasının her bir ferdinin insan hayatının kutsallığını ön planda tutarak özveri, gayret ve sevgiyle mesleğini icra ettiğini söyledi ve Cihadiye yüzüğü hakkında bilgi verdi.
Sürecin sonunda şöyle bir şey oluştu. Onlar gönüllü anne sıfatı aldılar ve devletimiz ve ordumuz o dönem kadınlarımızın ve hemşirelerin yaptığı fedakarlığa binaen küçük de olsa kendilerine bir ücret vermek istedi. Tabii ki kadınlarımız, Türk kadını, Osmanlı kadını tabii ki bunu kabul etmedi. O dönem askerlerimizin arasında şöyle bir şey oluştu. Ele geçirilen İngiliz tüfeklerinin namlularını yüzük şeklinde kestiler ve üstüne 1332 Cihadiye yazısı yazarak onlara maddi anlamı belki maddi olarak değeri belki olmayan ama manevi olarak değeri çok büyük olan günü ve o dönemi anlatan bir hatıra olsun diye verdi.
Vali Cüneyt Orhan Toprak da hemşireliğin şefkatle, sabırla yapılan kutsal ve onurlu bir meslek olduğunu vurguladı.
Dünyaya 100 yılda bir belki gelen büyük bir pandemi sürecinde de doktorlarımızla, sağlık görevlilerimizle beraber yine en ön saflarda hemşirelerimizi görüyoruz. Gözlerini kırpmadan evlatlarını görüntülü olarak telefonlardan veya bilgisayarlardan görecek derecede fedakarlık abidesi haline gelerek görevlerini icra ediyorlar. Bize geçer mi, geçmez mi, çok ayrı kaldık, uykusuz kaldık gibi insanoğlunun muhtaç olduğu bu ihtiyaçları bile bu dönemde bir kenara bırakarak tamamen kendilerini görevlerine, hastalarına ve dolayısıyla da insanlara adamışlar.
Konuşmaların ardından hemşirelere Meram Belediyesi tarafından hazırlanan Çanakkale Zaferi'nin en anlamlı hediyelerinden biri olan Cihadiye yüzüğünün kopyaları hediye edildi.
Tamam. Verdiniz mi başka?